Hadi gel gezelim, uzaklara gidelim arabanla, istersen konuşayım babanla, uzaklara gidelim. Hadi gel gezelim, uzaklara.
Aga, ben başta şey yapacaktım, tamam mı? Savaşı da çekecektim. Sonra tam aldım. Almadım. Açtım kaydı. Düşün ne oldu? Kaldırmadı, yine kapandı. Yayın. Diyemedim galiba. Neyse, kutu açacağım. Neyse işte. Umarım bir şey çıkar. Ender.
Super rare.
Hiçbir şey çıkmadı. Ya benim şansım işte. Burada bir şey yok. Dükkanda hiçbir şey yok. Dükkanda hiçbir şey yok. Oğlum ne yapacağım ben ya? Burada bir şeyler vardı, bilmiyorum ya. Konuş. Kap ya. Abim. Bu video bu kadardı. Evet, sadece kutu açtım. <laughs>